Sevgili konuklar, bugün yine sizlerle beraber Aydın'da Muhtarlarımız Konuşuyor programında Aydın'ımızın en kültürel, en tarihi bir mahallemizin muhtar adayını sizlere tanıtmaya çalışacağız. Evet, en tarihi dedik çünkü Aydın'ın en eski, Aydın'ın ismini veren bir mahallemiz. Tarihte Osmanlı'da Güzelhisar Aydın'ı diye adlandırılan ve 1811'den hatta 19. Yüzyılın sonuna kadar Aydın, Osmanlı'nın Aydın eyaletinin Aydınoğulları Beyliği'nin döneminden beri gelen Aydınoğlu isminin Güzelhisar Aydın olarak Aydın'a yaşatmış. Aydın'ın en tarihi yeri olarak bahsettik, lanse ettik. Buraya da değerli bir muhtar adayımız var. Hicran Yüksel. Biz Hicran Hanım'la burada hem mahallemizi konuşacağız hem de Hicran Hanım'ın mahallemizle ilgili planlarını konuşacağız. Neler hedefliyor ve niçin böyle bir kutlu yola baş koyduğunda kendisinden dinlemiş olacağız. Hicran Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
Ben Hicran Yüksel, iki çocuk annesi, dört torun, ev hanımıyım. Hem çalışan, turizmle uğraşan hem de partilerde görev almış, her sokağına girmiş, her garibana dokunmuş olarak her eve biliyorum, her sokağını biliyorum.
Evet. Hicran Hanım, Güzelhisar Mahallesi'nden muhtar adayı oldunuz.
Evet.
Güzelhisar Mahallesi benim de Aydın'a ilk geldiğimde yerleştiğim, oturduğum bir mahalle. Orada yaklaşık 3 sene sizin Soful Camii'nin oradaki Müldüroğlu Apartmanı'nda ben de ikamet ettim. Bölgeyi iyi tanıyorum. Güzel mahalle, tarihiyle, kültürüyle ve yaşantısıyla, insanların ilişkileriyle.
Evet.
Ne kadardır mahallemizde oturuyorsunuz?
17 senedir mahallede oturuyorum. Zaten ondan öncesi de hep biliyordum Güzelhisar'ı. Aydın'ın ilk mahallesi önce Hisar diye geçiyordu.
Hı hı.
Sonra bunu Güzel koymuşlar. Güzelhisar olmuş.
Evet.
Üç tane camimiz var. Kırmızı Minare ve Sof Camimizin yanında iki tane çam ağacımız var.
Evet. O çok önemli bir tarihi, korunması gereken.
Evet, evet,
Onunla ilgili bilgi alabilir miyiz?
onun korunmasını temenni edeceğim.
Hmm.
Ondan sonra
Evet sevgili seyirciler, belki burada birçoğunuz ilk defa duyacaksınız. Sofuoğlu Camii'nde Meşrutiye'nin ilanı münasebetiyle dikilmiş iki tane çınar ağacımız var. Ve bu ağacımız hala orada mevcut. Tarihi bir anlamı var. Bence oranın anıtsal olarak da bir anıt ağacı olarak belki oraya bir kitabesi de konularak Aydın'a mal edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Evet canım, genç böyle sosyal içerikler olan, toplumsal duyarlı olan bir aday olarak Güzelhisar için yola çıktınız.
efendim, evet. Yola çıktım. Önce samimiyet, güler yüz, bir kapını çaldığında abla, anne, kardeş, gönlümüz hepsine açık.
Evet. Hı hı.
Geldiğinde belediyede iş olduğunda, bir emniyette bir iş olduğunda koşup bitirebilecek, yardım yapabilecek şekilde samimiyet olduğunu inanıyorum. Bunlarla bir yere gelineceğini biliyorum yani.
Evet, yani muhtarlığın kapısını Aydın'da herkese açacağınızı.
Evet. Yani Efeler Belediyesi olsun, Büyükşehir olsun, ondan sonra emniyette olsun, kapına geldiğinde hepsine ulaşabilecek, her sıkıntıya yardımcı olabilecek şekilde olacağıma inanıyorum.
Hı hı. Yani diyorsunuz ben bir muhtar olmayı eğer başarabilirsek, Güzelhisar halkı teveccüh ederse onların Aydın'da kamu kurumlarıyla ulaşılması gereken yerlerde en büyük destekçileri, aracıları ben olacağım diyorsunuz.
İnşallah. Evet.
Bu bir taahhüttür.
Vesile, evet.
Bunlar çünkü güzel bir vaat. Ben Güzelhisar Mahallesi yeni bir muhtar. Uzun süredir bir muhtarımız vardı.
Evet, Oktay Öz amcamız çok değerli.
Tekrar
Çok emek vermiş o da.
uzun süredir muhtarlık yapıyor zannediyorum.
Uzun, evet. Bu sefer kendi gönüllü.
Kendisine buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Evet, selamlarını iletiyoruz. Çok değerli bir abimiz. Kendi çekiliyor.
Hı hı.
8 aday diyebiliyorum şu an. Tam netleşmiş değil. Daha o güne kadar çıkabilir.
Kadın aday kaç tane?
3 tane şu an.
Çok güzel.
3 Güzelhisar'dan. Tabii ki herkesin Emekleri var, düşünceleri var. Kim kazanırsa azalarımı alıp tebrik etmek düşer. Yola çıktığında evet herkes kazanmak istiyor. A parti, B parti olarak bile bir seçim olduğunda ama bir kişi kazanıyor.
Evet.
Hayırlıysa benim hakkımda, yani ben bunu burada bir nasibim varsa kazanırsam ama elimden geleni herkese yardım edeceğime inanıyorum.
Bence biz 1923 TV olarak biraz kadınlarımıza pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Onların biraz daha yanlarında durmaya çalışıyoruz. Çünkü bir kadının bir mahalleye elinin değmesi demek oraya samimiyeti, insanların daha rahat ulaşabileceği, hele bir annenin annelik şefkatiyle muhtarlık yapması benim açımdan daha bir farklı önemi ve yeri var. Ben size başarılar diliyorum. Neden? Gül Esin Hanım 7 tane erkek adayın karşısında çıktı.
Evet. Aynen.
Ve bugünleri bize vaat eden kadına seçme ve seçilme hakkını vererek Türk kadınının dünyadaki seçme ve seçilme hakkını alan ilk kadınlardan olarak ortaya çıkması ve Gül Esin'in de Türkiye'nin ilk muhtarı olarak Aydın'ımızdan çıkması ve ben maalesef uzun yıllar daha sonra Aydın'ımızda çok kadın muhtar göremedik. Ve daha sonra bazı adaylarımız adaylık için yola çıktılar fakat işlerinden çok az başarabildi. Önceki programımızda Yıldız Hanım'ı da misafir etmiştik. Yıldız Karataş Taşçıoğlu. O da erkek adaylara karşı çıktı ve başarılı oldu. Ve şu anda da Aydın'ın en başarılı 4-5 muhtarından bir tanesi de o. Kendisine buradan tekrar selam ediyoruz. Başarılarında devamını diliyoruz. O da aday. Evet, ben bir aile ortamında muhtarlık yapacağınıza inanıyorum. O yüzden de mahalleyi de tanıyorum.
Evet.
Sizi de tanıyorum.
Evet.
Benim çok değer verdiğim, uzun yıllar sivil toplum örgütlerinde beraber çalıştığımız bir arkadaşımın kayınvalidesiniz.
Evet.
Bu anlamıyla da benim için ayrı bir yeriniz var. Ben muhtarlık kapısının herkese açılacağını söylediniz.
Evet.
Kendinizin şöyle bir soru sorsam, bu tamamen şu anda bir çalışılmış bir soru değil. Niçin biz Hicran Hanım'ı seçelim? Kendinizce ne düşünürsünüz?
Kendimce yardımlaşmayı çok seviyorum.
Çok güzel.
Yani biri bana bir maydanoza bile gelse ben bunu gider marketten alır iş bitiririm.
Evet.
O derecede insanları çok seviyorum.
Hı hı.
Kapıma geldiğinde bir insanın yardım elini uzatmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Mahallemizdeki eksiklerine her sokağına girmek, bir taş döner sinemamız var, onu kültür haline getirmek. Otopark sorunumuz var, onu oraya bence 3 katlı, 4 katlı bir otopark
Veya kültür merkezi olarak oralarda yapılabilecek yerler var. Adapazarı otoparkta olabilir. En önemli sorunlardan
var otoparkımız ama yine de yetmiyor.
yetmiyor. Evet.
Yetmiyor.
Çünkü orası biraz da ticaret merkezi oldu.
Evet.
Esnaflarımızın yoğun o bölgede olması, Kıbrıs Caddesi'nin etrafında hatta evlerinde birçoğun ticarethaneye dönüşmesi orada otopark sorunu gündeme getirdi gerçekten.
Yani 12'den sonra bile otopark sıkıntı.
Evet. Vallahi yardımlaşma dediniz Hicran Hanım. Ben güzel bir anımı da burada anlatmak istiyorum. Belki siz de ilk defa duyacaksınız. Ben birçok seyircilerimizin de bildiği gibi afetle ilgili bir derneğin uzun yıllar başkanlığını yaptım. Ve son Maraş depreminde de bir ekibimizle beraber Adnan Menderes Üniversitesi'nden çıkardığımız ortak bir ekibimizle 40 kişilik bir ekiple Maraş depreminde görev aldık. Oraya giderken buradan üniversitemizin yardımlarıyla yola çıktık. Ama biz orada hiç yalnız hissetmedik kendimizi. Çünkü Aydın'dan bir sevgili iş adamı bizi aradı. İhtiyaçlarımızın kendileri tarafından karşılanacağını söyledi. Ve bizi orada masum bırakmadı. Birçok ihtiyacımızı, iaşemizi, lojistiğimizi sağladı. Evet, bu da bir Fırat'tı. Bunu da ilk defa belki duyacaksınız. Kimse de bilmiyordu.
Evet, evet,
Ve ben kendisine de çok teşekkür ediyorum bu sosyal duyarlılığı için. Çünkü şunun için söyledim. Kendisi de bunu hiçbir yerde açıklamamı istemezdi, istemedi.
evet,
Çok özür diliyorum ama Aydın'da sosyal sorumluluk sahibi insan sayısı çok az. Yardımlaşmanın ve sivil toplum örgütlerine destek veren kurum ve kuruluşlar Aydın'da çok az. Bu değil, Aydın'da yardımlaşma da az. Maalesef bu konuda insanlar eksiklik olarak gördüğüm için sizin de bir yardımlaşma ile ortaya çıkıp orada ben hiçbir mahallemin aç susuz yatağa girmemesini sağlamak için çalışacağım.
evet,
İşte resmi kurumlarla, belediyelerle, yardım kuruluşlarıyla koordinasyon sağlayacağım demen benim için çok önemli gerçekten.
evet. İrtibata gireceğim. Evet, evet.
Ben teşekkür ediyorum bu duyarlılığınız için. Taşdöner Sineması'nda biraz
Evet, oraya bir kültür merkezi olabilir, bir otopark Üç katlı, dört katlı olabilir.
Bence o tarihin yaşaması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten Taş Döner Sineması bizim gençliğimizin, çocukluğumuzun kültür ve eğlence merkeziydi. Başka sinema yoktu orada.
Evet. Evet.
Ve daha sonra merkezde yeni sinema yapıldı ama Aydın'ın en eski sinemalarından biri. Orası çok güzel bir kültür ve kongre merkezi yapılabilir diye düşünüyorum. Geçmişte de bizim taleplerimiz oldu. Zannediyorum bir ara Büyükşehir Belediyesi satın alma yoluna gitti ama sonrası kapandı. Ne olduğunu öğrenemedik.
Mirasçıları çok dağınık olduğu için ulaşılmadı diye biliyorum.
Evet. Ve bu Aydın için bir kayıp.
Evet, kayıp.
Evet, mahallemiz kültürel yönden de çok önemli.
Çok önemli.
Tarihte de zannediyorum Aydın sanayisi diye adlandırılabilen ilk çömlekçiler, semerciler sizin oradaymış, Torlak'taymış.
Evet. O Torlak'taymış. Müslüman ilk yerleşenler Güzelhisar, Hisar olarak geçiyormuş.
Evet, doğru. Şöyle, dediğiniz de doğru. Güzelhisar Mahallesi Osmanlı döneminde bir eyalet iken Hasan Efendi Mahallesi ve Zafer Mahallesi, Veysi Paşa Mahallesi azınlıklar tarafından oturuluyor.
Evet.
Orada Müslümanların yoğun olarak yaşadığı tek mahalle Güzelhisar Mahallesi.
Evet. Evet.
Evet, bir de Arap kuyumuz var orada.
Güzelhisar
Arap Çıkmazı diye adlandırılıyor. İlk bildiğim kadarıyla Osmanlı'ya pamuk işçisi olarak getirilen Mısırlı göçmenler veya esirler de orada yerleşmişler. Hala orada Arap Çıkmazı olarak bir sokağımız var. Tabii ki oradaki şeyle, bir de orada büyük bir sorun da herhalde Aykonut sorunu var.
Aykonut sorunu çoktan ama hallolmadı. Halledilecek Hüseyin Aksu zamanından.
Evet, bence orası bir oturulup bir planlı bir yerleşkeyle otoparklı bir güzel bir şey yapılsa oranın da büyük bir rahatlamasına da sebebiyet verir diye düşünüyorum.
Bazı insanların onu artık muhtar olursam ilk önce onu el atacağım.
Çok güzel ya. Ya şöyle bu tür işlerde seçilmiş insanlar yani ben oranın birçok olayını da biliyorum. Burada birçok şey konuşmamız da doğru olmaz. Siyasi sebepler var, bazı ekonomik sebepler var ama Aydın için oranın böyle bir mezbelelik içinde kalması büyük bir eksiklik.
Evet.
Orada bayağı bir yer araziden mağdur insanlarımız da olmuştu.
Hı hı. Zannediyorum onların mahkemeleri sonuçlanmak üzere veya sonuçlanmıştır birçoğu.
Aynen. En son mahkemede hangi eve girsek o sıkıntılarla karşılaşıyorduk.
Hmm.
İnşallah çözülecek diye düşünüyorum.
Mahallemizin nüfusu ne kadar? Yaklaşık
35
bunun ne kadarı seçmen? 17 bin mi?
5700 seçmen, 35.000 nüfusu var.
Bayağı büyük bir mahallelerimizden bir tanesi.
Evet, büyük Güzelhisar. Evet.
Bizim zannediyorum ilk Osmanlı'nın okullarından bir tanesi 7 Eylül İlkokulu da bu bölgedeydi. Şimdi şeyde yeni bir bina yapıldı, tren yolu orada.
Evet. Evet, yine aynı.
İki tane okulumuz var zannediyorum.
İki tane okulumuz var. Yok, üç tane.
İlkokul olarak. Efeler'de ilkokulu var mı? İlköğretim.
Efeler ortaokulumuz var, lisemiz var.
O var. Evet. Güzelhisar İlkokulu var.
Güzelhisar İlkokulumuz var. 7 Eylül İlkokulumuz var. 3 tane okul mevcut.
Evet.
37 sokak var, sokağımız var.
Güzel.
Evet, iki tane bulvarımız var. Denizli Bulvarı.
Hı hı.
İki tane de bulvarımız var.
Denizli Bulvarı, Egemenlik Caddesi, Menderes Bulvarı arasında bir mahalle.
Ne kadar? Evet. Arasında bir mahalle.
Evet. İçinden tren yolu da geçiyor. <laughs>
Aynen, tren yolumuz zaten orası sınır oluyor artık.
Evet.
Tren yolumuz kapatıyor sınır olarak.
Evet.
Güzelhisar güzel bir mahalle. Aydın'ın güzide bir mahallesi. İnşallah yani oraya hizmet etme şansım olur.
Evet. Bence değişim şart. O kelimeyi ben siyasi bir anlamda kullanmıyorum. Mahallelerimizde metal yorgunluğu denilen bir olay var. Sayın muhtarımız uzun yıllar mahalleye hizmet etti Oktay Bey. Ve bir yerde yeter diyebiliyor. Böyle diyen insanlara ihtiyaç var aslında. Kendisine buradan teşekkür ediyorum.
Evet.
Gençlere yol açtığı için. Yeni vizyon, yeni misyon ve kendini yenileyebilen, teknolojik olarak belli birikimde olan insanların muhtar, yönetici, belediye başkanı, meclis üyesi her yerde görev alması lazım. Bu anlamda da sizin için bence farklı bir deneyim olacak. Aza olarak da eğer Başarılı bir ekip kurabildiyseniz biraz da onlardan bahsedelim mi?
Evet, emeklimiz var, esnafım var, çalışan kardeşlerim var.
Hı hı.
Yani mahallemden var. Her yere girebilecek girgin insan.
Mahalleyi tanıyan insanlar.
Evet, hepsi tanıyan insan.
Tabii ki esnaf zaten esnaf demek o bölgenin herkesiyle haşır neşir olan insanlar.
Hepsi de mahallemden. Evet. Hepsi birbirinden değerli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Ev hanımı var. Her sınıftan insan aldım. Esnaf aldım.
Hı hı.
Emekli aldım. Valilikten emekli abimiz var.
Hı hı.
Çok değerli insanlarla birebir gidip konuşabilecek. Yani güzel insanlar. Seç.
Evet, o önemli zaten. Bir ekip, uyumlu bir ekiple çalışabilirseniz başarının yolu da ekip çalışmasından geliyor.
Evet.
Zannediyorum mahalle muhtarlığımızın bir binası var. Öyle bir...
Var, evet. Muhtarımız yani bir binamız var. Çok güzel. Herkese açık. Orada kurs yeri bayanlarımız var.
Hı hı.
El işleri yapıyorlar. Oranın kapanmasından korkuyorlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Biz de orada olduğumuz sürece asla kapanmayacak. Onlar orada emeklerini, el işlerini yani günlük neler yapılıyorsa onları yapacaklar.
Evet, var olan hizmetlerin bitmesi diye bir şey yok. Muhtar gelen kişi bunun daha da ileriye, daha geliştirilmesini, daha kapsamlı yeni kursların açılması için yola çıkar. Böyle bir şey de kimsenin de aklına gelmesin.
Evet.
Mahallemizin bir de Torlak mevki var. Kahveleriyle meşhur.
Evet. Torlak kahveleri karşılıklı.
Ben burada sevgili seyircilerimize biraz da tarihsel bir not vereyim. Torlak isminin nereden geldiğiyle ilgili. Torlak Kemal diye tarihte bir şahsiyet var. Bu kişi isyana katılmış bir aslında günümüzün anarşisti denilebilen bir vatandaş.
Evet.
Şimdi orada ismini vermiş.
Evet.
1416'da Şeyh Bedrettin isyanında önemde bulunmuş ve buradaki isyanın lideri. Daha sonra kendisi vefat etmiş ve burada mezarı şimdiki Denizli Bulvarı dediğimiz bulvar üzerinde bir yere gömülmüş. Daha sonra yol inşaatı sırasında maalesef hasar görmüş. Böyle bir de Torlak kelimesinin de buradan geldiğini sevgili aydınlarımız ve Güzelhisar sakinlerimizin de bilgisine sunmuş olduk.
Evet.
Evet, Güzelhisar Mahallesi güzel, güzide bir mahalle.
Evet.
Sizinle daha da katkı sunacağını da inanıyorum.
İnşallah. Ben şu an çok heyecan yaptım.
Mutlaka heyecanlanıyorsunuz ve heyecanlanmasanız zaten yola çıkmazsınız.
<laughs> Aynen, çok heyecan yaptım.
Neden?
Evet.
Çünkü o heyecan olmalı ki heyecan adrenalindir, başarı getirir.
Evet. Evet.
Başarmanın yolu da yola çıkmaktır. Siz önemli kararlardan bir tanesini <laughs> vermişsiniz.
Evet. İnşallah. Evet.
Yola çıkmışsınız.
Yola çıktım inşallah. Allah utandırmasın. Güzel şeylerle, güzel hizmetlerle, insanlara dokunarak, kapımızı açarak yapacağımı düşünüyorum.
Bence başarılı da olacaksınız. Çünkü en önemli karar yola çıkmak. Başarı arkadan geliyor. Siz misyonunuzla, vizyonunuzla farklı bir yönetici, bir mahallenin veya yerel yönetimlerin en uç noktasını temsil eden kişi olacağınızı söylüyorsunuz.
Evet.
Sosyal ve yardımlaşmayı seven bir kişi olmanız ayrı bir artınız.
Evet, aynen. Aynen.
Bence Güzelhisar Mahallesi sakinleri bunu bu yönleriyle değerlendirmesinde fayda var. Çünkü bir insanın insanları iyi anlayabilmesinin unsuru anne olması. Bu vasfınız var. Annesiniz sonuçta.
Evet.
Bir kadınsınız. Kadının gönlü zengindir. Topluma karşı daha böyle sevecendir. Bu artınız var. Gençliğiniz var. <laughs> Ne güzel.
Teşekkür ederim. Evet.
Ve Güzelhisar'da yeni bir vizyon yapacaksınız.
İnşallah hayırlısıyla.
Ben başarılı olacağınıza inanıyorum.
Ben de inanıyorum ve çok güzel şeyler yapılacağına ve her sokağa adım adım 4 saat muhtarlıktaysam 4 saat alanlarda olacağıma, hizmet vereceğime, herkesin günlük bana geldiğinde her şekilde yardımcı olacağıma inanıyorum.
Evet, sevgili seyirciler, bugün gerçekten ben de en az konuğumuz kadar heyecanlandım. Çünkü yeni insanların yeni heyecanla bir yerlere yola çıkması, ben başaracağım, ben başaracağım, başaracağım deyip bir hedef koyması benim için önemli. Hayatta her zaman kendime bir çizgi verdim. Onu dedim, imkansız diye bir şey yok.
Hedefin zaman alır. Hicran Hanım değerli bir yola çıkmış ve mahallenin de referansını ve güvenini istiyor. Kapımız herkese açık olacak ve 24 saat Güzelhisar Mahallesi'nin hizmetinde olan bir muhtar sözü verdi.
Evet. Evet.
Güzelhisar Mahallesi'nin tüm sorunlarında kamuyla, her türlü belediyelerle olsun, emniyetinden tüm kurumlarla ilgili orada bir muhtar ablalarının olacağını sözünü verdi.
Evet. Vesile olarak herkese yardımcı olmaya çalışacağım.
Bu bizim için önemli. Bu verdiğiniz sözler, biz de burada 1923 TV olarak buna şahitlik ediyoruz.
Evet. Evet.
Sonuçta biz de sizin Güzelhisar Mahallesi'nin sınırlarına girmiyoruz herhalde, değil mi? Burası tam sınırda kalıyoruz. Bizim hemen önümüzde bizim parkın oradan itibaren başlıyor.
Evet. İtibaren başlıyor. Evet.
Biz de komşu mahallemiz diyelim.
Evet.
Evet, önümüzde güzel bir seçim olacak. Ben Aydın için kadınlarımızın fark katacağı ve kadınların sesi olacak bir 31 Mart yerel seçimlerin geldiğini hissediyorum ve görüyorum. Çünkü dinamik, hakikaten kararlı kadınlarımız var. Biraz erkek adaylarımız düşünsünler. İşleri zor söyleyeyim. Çünkü burası Osmanlı'da önemli bir görevle bulunmuş insanların değer verdiği bir mahallenin muhtarını seçeceğiz. Güzelhisar Aydın'ın günümüzde Aydın'a ismini veren bir mahalleden bahsediyoruz.
Evet.
Benim için tarihi önemi var. Tarihi şahsiyetleri var. Tarihi camileri var. Ve Aydın için de önemli bir mahalle. Ben de başarılar diliyorum. Son sözü size bırakalım.
Teşekkür ederim.
Mahalle sakinlerimize.
Evet, mahallemden, herkesten desteklerini bekliyorum. İyi bir yönetici olmak istiyorum ve onların desteğiyle inşallah güzel şeyler başaracağım. Ve önce 1923'e teşekkür ediyorum. Veli Bey, ayrıca size teşekkür ediyorum. Heyecanlandıysam özür diliyorum. Çok heyecan yaptım.
Heyecanlanmak çok önemli.
Çok heyecanlandım.
İyi ki heyecanlanıyorsunuz. Heyecanlanmak demek bu işin ne kadar sevdiğinizi gösterir. Ben de size başarılar diliyorum 1923 TV olarak.
Teşekkür ederim. Evet, sesimizi duyurduk. 1923 TV ile Hatice Hanım benim için çok değerli, Orhan Bey çok değerli.
Evet.
Aile gibi sevdiğim kardeşlerim. Onlara da teşekkür ediyorum. Veli Bey, size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar diliyorum. Ve tekrar söylüyorum. Biz biraz pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Kadın eli değmeli.
Evet.
Kadının olduğu yerde, sokakta bile, kahvede bile bir yere gitseniz kadın varsa orada disiplin vardır. Kadının olduğu yerde yanlış olmaz arkadaşlar. Ben bu vesileyle tekrar bizi izleyen seyircilere teşekkür eder.
Evet.
Hicran Hanım'a da başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim inşallah.
Güzelhisar'da bir kadın eli değsin.
İnşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.